Onur Ataç geliyor. Onur hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biraz tanıyalım seni.
Ee, otuz altı yaşındayım. Ee, yazar ve senaristlikle uğraşıyorum. Ee, yayınlanmış dört tane kitabım var. Ee, bunun dışında bir tane senaryom da dizi olarak çekildi, yayınlandı.
Hangisi?
Ee, T R T ekranlarında yayınlanmıştı. Bu Savunma Sanayi'nin Yalnız Dehaları isminde bir projeydi. Ee, savun, ee, çalıştığım projeler var, evet.
Şu anda herhangi bir proje üzerinde çalışıyor musun? Yazar gruplarıyla mı çalışıyorsun? Yoksa kendi başına mı?
Ee, yazar gruplarıyla çalışmadım, kendim.
Genelde senaryolar çünkü hani iki stil var. Bazen senaristler kimseyle çalışmayı istemez, sadece kendi başına oturur yazar. Bazıları da bir ekiple çalışmayı sever. Çünkü hızlı ve meşakkatli bir iştir senaryo yazmak. Dünyanın en zor işlerinden bir tanesidir.
Evet, evet.
Hatta derler ki e, al bakalım şu yüz sayfayı, yüz sayfaya adını soyadını yaz bakalım ne olacak. Sadece adını soyadını yazmak bile korkunç bir durumken o yüz sayfayı doldurup bütün olay kurgusunu onun içine doldurup çekilmesini sağlamak çok zor bir iş.
Evet. Ee, ama yazarlıktan geçtiğim için belki de biraz daha kolay oldu benim için.
Evet, herkese, herkese kendi işi daha enteresan, daha kolay geliyor.
Çünkü öncelikle bir yazarlık durumu vardı. Evet.
Ne okudum demiştim?
E, reklamcılık mezun, mezunuyum ben.
Hı hı.
E, e, yüksek lisans reklamcılık üzerine yapmıştım. Orada da ben yine sinema üzerine bir çalışma yapmıştım. E, İngiliz, İngiliz emperyalizmi ve James Bond karakteri üzerine bir çalışma yapmıştım yüksek lisans tezimde de.
Enteresanmış.
Evet.
Güzel. Kimle geldin Onur?
E, yalnız geldim ben.
Tamam, biz buradayız, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Kuralları biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor.